Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel değişik bir saç örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Ve bu güzel modelimizin yapılışı aşamasını beraber görelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi farklı bir saç örgü modeli. Örgü tarifleri kanalıma abone olarak bu tarz yeni değişik içeriklerden haberdar olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. İlmeklerimi atarak modelime başlamak istiyorum. dört buçuk no şiş kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz ince veya kalın şiş ip tercih ederek örebilirsiniz. Modelimiz altı artı üç ilmekten oluşuyor. İki tane saç örgüsünü yaparsam yeterli olur diye düşünüyorum ve ilmeklerimi attım. İpimi sabitliyorum. İpimi sabitledim ve bir sıra ters örgümü örüyorum. Lastik olarak arkadaşlar dilediğiniz başlamayı yapabilirsiniz. Bir ters bir düz örgü. Evet arkadaşlar, modelimiz için ilmeklerimi attım ve model kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmek olarak iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Birini örmeden aldım, diğerini ördüm. Bir düz. Tekrar bir ters, bir düz. İki tane ilmeğimi düz olarak, ters olarak ördüm. Bir düz. Bu altı tane ilmeğim saç örgümün ilmekleri. Modelimi ayıran üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar iki ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz. Kenar ilmeklerimi ters olarak ördüm. Arka yönüne geldim. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ters, iki düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters. Burada modelimin haroşa olacak kısmında yine bir, iki, üç ters olarak ördüm. Bir, iki, üç düz. Bir ters, bir, iki düz.
bir, iki, üç ters. Kenar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Buradan ilmeklerimizi takip ederek bir sıkıntı yaşamayacağız. Arka yönü çünkü. Ön yüzüne geldim. Bir ilmeği aldım ve bir ters ördüm. Bir düz. Ortadaki ilmeğimin ters, düz. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz. Burası saç örgü altı ilmeğimiz. Modelimizi ayıran üç tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine model kurulumu yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, iki ters ilmeğim ve bir düz. iki kenar ilmeğimi tersten ördüm. Arka yüzüne geldim. iki kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters, iki düz. Burada bakın bir ters bir düz ilmeğim var. üç tane. Bunu üçünü birden ters olarak örüyorum. Şöyle ön yüzüne geldiğimizde ortada haroşe gözüksün diye bir pirinç örgü oluşturmuş oluyoruz. üç tane düz ilmeğim var. Bir ters. İkinci ilmeğimizin kurulumu iki düz. Bakın burada yine bir tane düz ilmeğimiz var. Ama arka yönünden üçünü ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Burada pirinç örgüsü oluşum, oluşuyor. Ön yüzünden de görseli bu şekilde. Tekrar bir düz. Bakın burada bir ters örgü yapıyorum. Yine bir düz. iki ters, bir düz. üç tane modelimi ayıran ters ilmeklerim. Bir düz, bir ters. Yine düz. iki ters, bir düz ve kenar ilmeği.
Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Aynı işlemi dokuz sıra olarak yaptıktan sonra saç örgümüzü nasıl değiştiriyoruz ona bakıyoruz. Bakın ön yüzünde haroşa gibi görünümü olan, yani e, pirinç örgü görünümü olan arka yüzünden üçünü ters örüyoruz. Arka yönünü ilmeklerimin gidişatına baktığımda beni yönlendiriyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadan takip ederek hiçbir sorun çıkmayacaktır. Tekrar ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de buradaki ilmeğimi birini düz, birini ters, birini düz ve iki tane ters, bir düz. Bu şekilde ilerliyorum. dokuz sıra yaptıktan sonra onuncu sıramızda saç örgümüzü oluşturuyoruz. Ben hızlı geçiş yapmak istiyorum burada. Aynı işlem çünkü hiçbir fark yapmadan geçiyorum. Tekrar aynı şekilde örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde çalıştım. Şimdi saç örgümüzü nasıl çeviriyoruz? Hemen iki ilmeğimi ördüm. Arkadan üç ilmeğimi alıyorum. Buradaki düz ilmek ve ortadaki ters ilmeğimi. Hemen öndeki üç tane ilmeğimi şişten çıkarıp tekrar takıyorum ve çapraz yapıyorum. Birini düz örüyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz örgümü, buradaki örgümü devam ediyorum. iki pardon üç tane ters örgümü ördüm modelimi ayıran. Tekrar arkadan üç ilmeğimi aldım. Öndeki ilmeklerle çapraz yaptım. Şişe geçirdim. Birini düz örüyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi burayı buraya çevirmiş oldum. Bir düz, bir ters, yine bir düz.